Anne, yemek hazır. Servis edeceğim.
Hayır Trishna. Aç hissetmiyorum.
Neden? Çekimde yeterince hareket ettin mi yoksa? Anne, neden böyle görünüyorsun? Boş ver beni. Artık herkes yıldız bir damadın sana saygılı davrandığını biliyor. Sana büyük bir rol vererek seni onurlandırdım. Anne, söylesene neden o çekime gittin?
Trishna, başka ne yapacaktım? Başka hiçbir seçeneğim yoktu. Seçenek olsaydı bir çaresine bakardım. Ama birçok sebepten ötürü gitmek zorunda kaldım. Daha ne kadar bu evi kira alarak geçindireceğim? Malik ve Madhu'dan gelenler azaldığına göre başka seçenek kalmıyor. Başka hiçbir yolu yok.
Bu sorunlar yüzünden çekime gidip günlük para alıyorsun, öyle mi? Damadın tarafından hakarete uğrayıp buraya dönüyorsun ha? Çünkü başka çaren yok. Bu eve ekmek getiren kızın Madhu artık evli. Ve seninle bu evde yaşayan üvey kızın Trishna ise hiçbir değere sahip değil. Ve evet doğru. Bundan sonra Madhu'nun maaşını kullanmak istemeyebilirsin de bu hakkındır.
Trishna, sorun bu değil. Yanılıyorsun.
Yanlış mı söylüyorum? Senin hatan ne olacak? Anne, bu yaşta sen dışarı çıkıp çalışmak zorundasın. İnsanlar kızı dışarıda para kazanırken evde oturuyor derler. O gittiğinden beri senin sürekli çalışman gerekti. Bu yüzden ya üvey kızın hiçbir işe yaramıyor ya da bu yaşta evden çıkıp çalıştırıyor. İnsanlar böyle demeyecek mi anne? Bugün, bugün sana hakaret edilmedi mi? Ama anne, ben hala acı çekiyorum. Bu yüzden bugünden itibaren birinin bizimle bir derdi varsa onun muhatabı ben olacağım. Evet anne, yapacağım. Bir iş bulup para kazanan ben olacağım.
Evimiz için, evimiz için ben çalışacağım. Anne, her şeyi yaparım. Tüm hayallerimi unut. Tamam mı anne? Bir aktrist olmama gerek yok. Her şeyi unutabilirim. Bir aktrist olmak istemiyorum. Bu hayalimden uzun süre önce vazgeçtim. Bundan sonra her şeyi ben yapacağım anne. Bütün sorumluluğu ben alacağım.
Trishna, Trishna beni dinle.
Annenden özür dilememi istiyorsun, öyle değil mi? Tamam. Tamam. Annenden özür dilemeye hazırım. Hadi. Hadi. Ve evet. O fotoğraflar Arkey'in hayatı. Bir yerde yayınlanır veya birinin eline geçerse seni öldürürüm. Anladın mı beni? Hadi. Hadi.
Zaferin seni bekliyor. Gitmeyecek misin? Hadi. Hadi. Hı? Yürü.
Patron!
Soru ya da cevap yok.
Patron ne olur dur. Düşeceksin patron. Ne olur beni dinle lütfen patron. Ne olur gel. Ne olur gitme.
Rişap?
Patron.
Rişap? Rişap?
Rişap, bu saçmalık da ne böyle? Bak Rişap, kendi uykunu istediğin kadar bölebilirsin. Bizim uykumuzu niye bölüyorsun?
Sessiz. Gözlerin öyle bir bakıyor ki sanki içinde ışıklar var. Bunun nedeni her şeyin tam da istediğin gibi olması. Bırakın beni! Rişap, Rişap, adımı anmayın. Bitti o.
Patron.
Bana anahtarları ver.
Patron ne olur gitme.
Sana ver dedim.
Rişap, bir yere gitmene izin veremem. Rişap, ayakta duramıyorsun.
Patron. Patron.
Hayır, gitmene izin
Bırakın beni.
Ne olur yapma.
vermiyorum.
<laughs>
Geri çekilin. Bittu.
Ha.
Ona açıkla. Ben, ben ona sadece annem olması için izin verdim. Hayatıma karışamaz. Hayatıma karışmaya izni yok. Hadi. Hadi.
Rişap, Rişap,
Annen sana dur diyor.
Patron, patron.
Hemen dur.
Rişap. Bu saçmalığın da bir limiti olmalı. Çok geç, bir onunla git. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Rada, ben buradayken korkma sakın. Ben buradayım.
Betu, neler oluyor?
Bilmiyorum efendim, bana söylemedi. Kendinde değildi. Ve çok sinirliydi. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Hiçbir şey anlamadım.
Kayınvalide. Kapıyı aç. Kayınvalide. Kayınvalide kapıyı aç.
Arkey, ne yapıyorsun? Misafirliğin bir saati vardır, öyle değil mi? Lütfen biraz düşünceli ol.
Saat. Saatim biraz kötü, evet. Hatırlatma. Kavga daha da büyüyecek. Kayınvalide, kapıyı aç. Kayınvalide.
Madu, bu saatte buradasın.
Anne içeri gir. Ne oldu Arkey? Niye sessizsin? Bir şey söylemeye geldim buraya. Arkey...
Özür dilerim.
Ne dedin? Seni duyamadım. İlk defa sesinde bir zayıflık sezebiliyorum. Sesli söyle hadi. İçinden gelsin. Hadi bekliyoruz.
Özür dilerim.
<laughs> Tekrar söyle. Sarhoş olduğun için. Bu yüzden kekeliyorsun. Düzgün söyle şunu. Seni duyamıyorum. Hadi.
Özür dilerim.
Kimden özür diliyorsun? Benden, Roma'dan ya da annemden ya da tüm bu yaptıkların için kendinden özür diliyorsun.
Padmini Hanım, bugün üç Eylül iki bin on ikinin saat öğlen üçünde Natra stüdyolarında her ne yaşandıysa o yaşananlar için özür dilerim. Arkey olarak özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Ben ne demiştim sana? yirmi dört saat içinde annemden özür dileyeceksin demiştim. Ben on saat içinde diledim. Bugün burada bir yıldız ve komşu kızı durumu yok. Bugün burada annesine yapılan hakaretin öcünü almış onurlu bir kız duruyor Arkey. Özür dilemek zorundaydım ve diledim.
Mutlu musun? Herkesin önünde beni azarladın. Hı? Önemli değil. Ben nasılsa bunun da öcünü alırım. Bugün ben kaybettim. Ama yarın sen kaybedeceksin.
Arkey, bunu yapamayacaksın. Kızımı asla yenemeyeceksin. Benim kızım hiçbir zaman, hiçbir zaman sana boyun eğmeyecek. Bugün buna inancım tam. Seninle savaşacak. Hem de sonuna kadar. Benden dilediğin özür gibi yaptığın tüm hatalar, tüm adaletsizlikler ve çekmek zorunda kaldığı tüm acılar için ondan da özür dileyeceksin Arkey. Bedelini ödeyeceksin. Kızıma asla zarar veremeyeceksin.
Anne, tüm kalbinle Tanrı'ya dua et. Kimse senin rüyalarına musallat olmasın, olur mu? Çok güzel görünüyorlar. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Karıcığım, ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende. Yapmam gerekeni yaptım. Hadi annemlere gidelim. Yüzündeki mutluluğa göre zaferini kutlamak istiyorsun, öyle değil mi? Hadi gidelim.
Arkey, biraz bekle Bay Arkey. Madu'nun gözlerinde ne görüyorsun acaba? Ha? Hiçbir neşe belirtisi yok. Ona çok aşağılayıcı davranıyorsun. Madhubala ile senin aranda büyük bir fark var. O insanları aşağılamayı ya da onlara hakaret etmeyi, onları rezil etmeyi sevmiyor. Senin gibi değil. Bugün ne yaptıysa iyi bir kız çocuğunun işine yaradı. Çünkü bir ailenin onuru ve sevgisi çocuklar için her şey demek. Madhubala egoist bir insanın egosunu parçaladı. Madhubala senin gibi bir insanı alt etti işte, gördün mü?
Arkey, şu kafana bir şeyi iyice sok. Sen kral değilsin. Tanrı'nın adaletinde gecikme olabilir ama inkar olmaz. Ne ekersen onu biçersin. Bunu hiç unutma Arkey. İyi akşamlar.